Birincisi anlatayım. İnsan gücü dediğimiz zaman şöyle diyelim, yediden yetmiş herkes ipek böceği besleyebilir. Gençler dut yapraklarını bahçeden kesip eve getirdiği zaman, böcek besleme yerine getirdiği zaman evdeki tarlaya gidemeyen yaşlılarımız, annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz veyahut da ilkokula giden çocuklarımız ipek böceğinin üzerine bu yaprakları koyabilir. Onun için insan gücü için e, herkes yararlanabilir, herkes faydalanabilir bundan. Mekan deyince şöyle diyelim, bunu biraz e, detaylandıralım. Bununla ilgili çok soru geliyor bize. Mekanımız şöyle olması gerekiyor. Ben hep bir paket üzerinden size örnekler vereceğim. Bir paket için e, yirmi beş metrekare yer lazım. Yani ortalama yirmi beş otuz metrekare bir yer lazım. Burası kapalı alan olması gerekiyor. İnsan nasıl bir yerde yaşıyorsa böcek de öyle yerde yaşayacak. Ama şunu söylemeyi unuttum. Başının altını çiziyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bu mekan, ipek böceği beslenen yer, zira ilaç olmaması gerekiyor. Zira ilaç daha önce yapılmaması gerekiyor. Böceğin tek düşmanı zira ilaçtır. Onun için zira ilaç olmaması gereken bir yer. yirmi beş otuz metrekare bir yer lazım. Havalandırılacak burası. Ya kapıyla havalandıracağız. Köylerde ahır, samanlık herhangi bir yerde yapıyorsak şayet kapılar açık olması gerekiyor. Havalandıracağız. Eğer pencereli bir yerse, yine altını çiziyorum, pencereli bir yerse güneşin yakıcı ışınları direkt böceğin üzerine gelmemesi gerekiyor. Loş bir yer olması lazım. Mutlaka camı perde veyahut da camı açacaksak cama bir karton yapıştıraraktan güneşin yakıcı ışınları girmeyecek buraya. Ama güneşin aydınlığı, günün aydınlığı ışığı girsin. O bizim işimize gelir. yirmi beş otuz metrekare dediğimiz yerde bir kere aynı şekilde yirmi beş otuz, yirmi beş, ortalama yirmi beş derece sıcaklık lazım bize arkadaşlar. Bu sıcaklığı nasıl sağlayacağız? Gündüz eğer yirmi beş derece ise gece on beş derece düşürmeyeceğiz. Gece gündüz sıcaklığı ortalama yirmi beş derece olması gerekiyor. Eğer gece soğuksa soba yakacağız. Ya elektrik soba ya doğal soba yakacağız. Eğer yaktığımız bu sobalar böceğin bir başka yerinde olacak. Yani odanın bir köşesinde bu sobalar varsa ısıtıcılar, böcek başka yerde. Direkt yine buna sobanın sıcaklığı gelmeyecek arkadaşlar. Onun için böceğin bulunduğu yer yirmi beş derece sıcaklık olması gerekiyor. Bir de birinci, ikinci, üçüncü yaşlarımızda biz nem istiyoruz. Normal zamanda da nem olacak ama yetmiş beş derece, yetmiş beş, yüzde yetmiş beşlik nemi sağlamamız gerekiyor. Bununla ilgili yerlere su dökebiliriz, ıslak çarşaf asabiliriz. Mutlaka ve mutlaka yüzde yetmiş beşlikte, yetmişlikte nemimiz olması gerekiyor arkadaşlar.